Anne olma simülatörü başlıyor.
Oyuncu aile.
Evet canlar, farklı versiyonlarını oynamıştık. Şu anda anne olma simülatör oynuyor. Bir bebiş var, bu bebişe bakacağız.
Yani biz zaten bunu biliyoruz.
Bakabilelim, bakacağız mı?
Biz yazdan dolayı biliyoruz.
Yani.
Ama siz de öğrenin.
Şimdi seni sevebiliyor mu böyle?
<laughs>
Sen ne istiyorsun? Mama istiyor canlar. Biberondan mama istiyor.
Agucuk gugucuk.
Şimdi biberon nerede?
Biberonumuz nerede?
Biberonu bulmamız lazım. Bu ev bizim evimiz değilmiş gibi tanımıyoruz ama bu biberon niye pis? Bu biberon niye pis?
Aa, çok kötü.
Kim pis bıraktı bunu? Kim pis bıraktı bunu?
Kesinlikle ne yediniz? İçini açıp çalkalaman lazım onu. Öyle olmaz.
Vallahi bilmiyorum. Çalkaladılar mı vermiyorum. Al bebiş, aferin.
İyi de içi boş biberonu niye verirsin ki?
Niye attı? Hayır, içine mama mı koyacağız? Ben bunu unuttum canlar. Boş biberonu <laughs> verdim bebişe.
Tabii 5 yıl geçti. Koca 5 yıl geçti bilmiyorsun.
Süt diyor. Süt, direkt süt dolduruyoruz mu? Oluyor mu? İçebiliyor mu bu? Neyse, annesi koyduğuna göre ya da annesi biziz ama çok da emin değilim.
Çok iyi. Tamam. Annesi biz koyduğumuz için içecek.
Ha güzel, şu an beğendi canlar bebiş.
<laughs>
Anam atmayaydın keşke yine. Bunu ben yıkayacağım.
Gene attı yere.
Bunlar hep buralar. Göremiyorum önümü. Önümü göremiyorum ha buraya.
Heh.
Bunlar hep yere atıyorum böyle. Pis pis mikrop mikrop kalıyor.
Yıka da koy.
Biz bunları yıkayıp da koyalım buraya. Tam şuraya, tam şuraya, tezgahın üstüne. Aa, ya fırlatmasana, oyunda da var bir gariplik. Herkes çocuk fırlatıyor, anne fırlatıyor.
Aynen.
Dostum şunları bir temizleyip koyun. Bir dakika bebiş, sen ne istiyorsun bilmiyorum ama şu emziği de yıkayayım.
Neyse aynen.
Dur, emzik mi istiyorsun?
Emzi yıka da git.
Emzik. Aa, yıkamadım, pis.
Evet emzik istiyor.
Pis, bir dakika, pis haliyle veremem ben bunu.
Emzi yıka da git.
Bence de.
Nasıl da pasaklı, nasıl da pis olmuş, nasıl da böyle çamur çamur.
<laughs> Dostum. Dostum ne yaptım? Evimi temizlesem önce acaba? Yere atan şey çamur oluyor. Yerlerde çamur mu var? Ben mi göremiyorum?
Aslında çamur da yok.
Dostum atmasana bunu buraya.
Ama sen keyfine yapıyorsun artık.
Bebeş.
Bizi yormak için yapıyorsun.
Bence de bizde dalga geçiyorsun gibi geliyor. Emzik memzik yok sana, otur orada. Karnın da doydu. Şunu şuraya koyma.
Heh.
Ben biraz gidip televizyon izleyeceğim. Değil mi?
Sakın ağlama. Hayır, uykusu gelmiş.
Uykun gelmiş. Neyse hadi sen yat da biz rahat rahat bir televizyon izleyelim. Bir takılalım. Heh, yat.
Dandini dandini danalı bebek.
Ben bunu bırakıyorum burada. Bir şey yapmamıza gerek. Uyudu. Ha, uyumamış. Kandırmış bizi.
Bir uyuyormuş gibi yapıyor.
Dostum sen, ben şuraya oturabiliyor muyum? Ha, oyuncak verebiliyorum sanırım.
Hayır, süt istiyor.
Dostum yeni ama süt içtin. Biraz önce süt içtin. Emin misin? Uyurken de mi süt istiyorsun?
Uyurken tabii ki isteyecek. Kapıyı niye kapattın ağzımızın ortasına?
Kapıyı kapattım ve dediğin gibi kapıya çarptım. O annede de biraz sıkıntı var. Allah'tan temizleyip koymuştum canlar.
<laughs>
Hemen süt doldurabileceğim yani böyle. Hadi bebiş hadi.
Yani süt boşa da gitmiyor değil.
Evi de bir toplayacağım. Her yer her yerde.
Ya bizim uykumuz da vardır kesin ya.
Al, atma onu.
Biz de uyuyalım.
Bence de şunları alıp toplayabiliyor muyum? Şunları alıp toplayabiliyor muyum? Bak bunları buraya koymuşum. Şunun üstüne koyalım.
Ya hayır ya.
Bunu alıp buraya... Ya küçücüksün, bir de odayı dağıtmışsın.
Ya
Büyüyünce ne yapacaksın hiç bilmiyorum.
biz çok dertliyiz bu konuda. <laughs>
Yağız da böyle. O alıp alıp ortaya bırakıp gidiyor. Sonra ben arabanın üstüne basıyorum, ayağım acıyor. Bak topa bassak düşsek ne olacak bebiş?
Evet, ayağımız kaysa ne olacak?
Uyudun mu?
Ne olacak?
Şimdi de emzik istiyor.
Hayır.
Biberon nerede? Attım deme. Biberonu attım deme. Ne?
Nerede bir burun?
Biberon nerede?
Nereye attın?
Yedin mi? Ha buraya atmış.
<laughs>
Tamam, yememiş.
Yedi sandım ya, biberon yenmez diyecektim.
Biberon ye çocuk da ne bileyim. Bir yıka suya tut.
Neyse bunu temizleyip koyalım böyle. Sonra aniden lazım oluyor. Şimdi emzik istiyor. Emziği temizlemiştik diye hatırlıyorum canlar. Yine bir daha suya tutayım şöyle bir.
Aynen al onu götür. Niye keyfine mi tutuyorsun ha?
Hayır ya, tezgah falan koydum ya, kötü olduysa diye. Tamam dostum, emzik istiyorsun.
<laughs>
Sen şuraya emene kadar ben şu bak şuraya da atmış oyuncağı biraz önce verdik. Allah Allah.
Ya sen bir uyusana artık ya.
Bir uyu, şu etrafı temizleyelim, biz de azıcık yatacağız, dinleneceğiz.
Kikirdeyip duruyor orada.
Hiç uykusu yok bence. Beni yatağa götürdü ama ben hiç uykusunun olduğunu düşünmüyorum.
Aynı fikirdeyim bebiş ama böyle de uyumaz ki şimdi.
Hiç uykusu varmış gibi davranmıyor.
Bir camları pencereleri kapatsak, dandini dandini dastana yapsak.
Kapatabiliyor muyuz? Buraları kapatamıyor. Oyun izin versin. Yine mi süt istiyorsun? Bir dakika, oyuncakları toplayacağım, ondan sonra vereceğim.
Ya sen var ya
Öyle sürekli sürekli. Bu ne ya?
kaç defa emer.
Emziği tekrar atmış. Biz bununla konuşarak anlaşamıyoruz.
Bir çocuk kaç defa emer. Burada bizde de var mı yer? <laughs>
Hayır hayır. Bu çocuğa ne yapacağız? Sürekli emziği fırlatıyor, biberonu fırlatıyor.
Biz demek ki o yüzden süt şeysi almışız.
Üçüncü biberonu bu.
Bak gördün mü?
Şişman bence de değil mi Sevil? Yoksa ısıt ısıt bu ne baş gelen.
Aynen, yoksa
Buraya 50 derece ısıtıp bırakıyor, sürekli süt veriyoruz.
aynen oradan alınca veriyoruz.
Bak bebeğiz, bu son süt ha. Üçüncü oldu bu, 5 dakika geçmedi. Bak.
Allah'tan gazım var diye ağlamıyor. Bu da iyi bir şey.
Bence de o kadar süt içmeye gazın olur yani.
Bir şey diyeceğim. Bunlar niye parça parça alıyoruz?
Ben de bilmiyorum, toplu olarak alamadık bunları da.
Başka şeyimiz yok mu?
Buraya koyalım hop. Bunu da koyalım.
Alıyoruz, atıyoruz, alıyoruz, atıyoruz. Bura oyuncak çekmecesi.
Dostum emziği biraz önce bırakmıştık. Biberon nerede? Bak attın yine kötü oldu ya. Bu bebişle nasıl anlaşacağız biz hiç bilmiyorum. Hiç anlaşamıyoruz canlar.
Ya işte aynen alıyor alıyor atıyor. Bebekken böyle oluyorlar. Sizler de böyleydiniz canlar.
Bilmiyorum. Yağız çok fırlatmazdı Allah'tan. Yağız fırlatan bir çocuk değildi canlar. Şimdi emzik mi istiyordu? Emziği götürelim canlar ama bilmiyorum ya, bebişe bir yaranamadık.
Evet.
Allah Allah. Al emziği. Al emziği.
Bebiş bence de bu ne?
Tamam, emziği em, lütfen fırlatma.
Sürekli bir şey istiyorsun. Ey.
Dostum şuradaki oyuncağı da alıp şuraya koyayım.
Ey.
Hepsini buraya koyduk.
<laughs> Çok güzel abi gülüyor ama.
Buraları kim dağıttı böyle? Bu oyuncak kutusuna da atıyor ama burada mahvoldu. Bak burada bir sürü bilmiyorum.
Ya oyuncak kutusu mu orası ya?
Sen ne istiyorsun? Yine mi süt istiyorsun? Uyu artık canım. Bu ne bak, biberon dağıtmışsın.
Böyle de olmaz ki.
Bu oyunda sana süt getirip götürmekten yorulduk yani canlar. Bu kaçıncı sütünü içiyor?
Aynı 4 mü oldu 5 mi oldu?
Bilmiyorum ya. Bu 4, bu son kez veriyorum. Anne yüreği dayanmıyor <laughs> yani, süt veriyor sürekli ama bitirdin yani. Süt kaç lira oldu, haberin var mı senin?
Ha? Tam 40 lira oldu galiba.
Aynen, çok pahalı.
Son dönemde.
Sen böyle sürekli süt yiyorsun akşama kadar o. Neyse bura biraz toplandı gibi, ben diğer tarafları toplayacağım. Bak kesin attı yine bir şey istiyor. Giremiyoruz buraya. Biz de mi giremiyoruz? Tam açmamışız.
Hayır.
Biraz görev yaptığımız zaman açılacakmış.
Bize de kapalı.
Daha biraz da ilerlediğimiz zaman çişimiz gelince ne oluyor?
Aynen biz nereye giriyoruz?
Gidemiyoruz mu?
Hadi bebiş beze yapıyor.
Dışarı gidebiliyor muyum?
Biz ne yapıyoruz?
Aa, dışarı çıkabiliyorum. Bebişi de alıp gelsek ya buraya. Sen kalk, senin orada durasın yok. Bari bahçede oynatayım biraz seni.
<laughs>
Ya bak yine süt istiyorsun. Bu kaçıncı? Hayır, ben süt müt vermeyeceğim. Gel gel. Dışarıda oynayalım biraz, kafan dağılsın.
Kafanda süt kalmasın. Uyudukça hep süt istiyorsun.
Sürekli sürekli süt süt süt. Olmaz böyle.
Buraya.
Otur buraya.
Heh, otur biraz bekle. Hala mı süt istiyorsun?
Ben burada oturuyorum ama süt istiyorum diyor.
Yaranamadık. Sana uçak vereyim de al uçak at. Al uçak at. Al. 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 Uçak. Anam. Onunla oynarsan ben sana süt getireyim bir dakika.
Onu attın gibi oldu. Çocuğu dışarıda nasıl bırakıyorsun?
Bir şey olmaz ya, süt getireceğim. Kurtlar mı kapacak?
O dışarıda kaldı, nasıl bırakıyorsun çocuğu?
<laughs> Canlar tekrar süt götürüyoruz ama bilmiyorum. Bence yeter artık. Daha fazla süt içmesin diye düşünüyorum. Dostum bak çok kilo aldım.
Bence de artık bu kadarına.
Videonun başında 8 kiloydum, 9,5 kilo tamamladık videoyu. Bak.
Ya gene yere attın ya.
Bura temiz oldu. Ha bir şey olmuyor bahçedeyiz diye sanırım.
Ev mi pis? Ev bahçeden daha mı pis?
Bahçe daha mı temiz? <laughs> Neyse biz yine yıkayalım. Bir de kendimize kahve yapalım şurada o. Yeter ya, bu 5. sütünü içiyor. Biz daha kendi kahvemizi yapamadık.
O ne kahvesi, çocuk dışarıda bekliyor, biz kahve yapıyoruz ya.
Ya şuradan bir tane kahve yapıp gideceğiz alt tarafı ya. Allah Allah. Koy şunun içine.
İçine konmadı.
Oh, oldu mu?
Olmadı.
İç. Oldu. Karıştırdık. Şuradan doldur. Hı. Evet doldur.
Şu an sen uyduruyorsun.
Ay ne alakası var?
Aa, ben de diyorum ne yapıyor?
Bak yine süt istiyor.
Ya bebiş sen başka bir şey istemez misin ya?
Dostum. Dostum. Bir dakika, şunu parka falan koyabiliyor muyum? Kaydırabiliyor muyum? Biraz büyümüş gibisin aslında sen artık. Yok aklım dağılsın, çok kilo aldın. Ya şu kaydıraktan kaydırmayı deneyelim.
Uyuyor şu an.
Uyumuyor bence. Koy. Aferin sana.
<laughs>
<laughs> Bak çok hoşuna gitti. Sallayayım gel. Gel. Hadi sallayacağım.
La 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 la. La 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 la.
La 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 la.
Ay aldın.
Hadi tamam, bu kadar bu kadar. Sallanması da bu kadardı canlar. Biraz da şurada toprakta oyna.
Kum havuzuna at.
Ha bura şeymiş. Bir şeyler ekmişiz buraya.
Bitki.
Kum havuzu vardı burada.
Şurada kum havuzu.
Biraz da burada kumdan kale yap. Tamam benim elimdeyken oynadı. Şu an burada başka bir şey bulamadım canlar. En fazla basket atabiliriz.
Çocuğu oraya basket mi atmayı düşünüyorsun?
Bebişi değil tabii ki. Bunu sürüyor musun? İçine oturtabiliyor muyuz? Oturtamıyormuşuz.
Hayır, bunları yapamıyoruz.
Tam bu kadar yeter. Evimizin keşke arkasında bahçesinde böyle bir yer olsaydı canlar. Çok güzelmiş. Ben bayıldım.
Evet ya, bence de çok güzelmiş ama gördüğün gibi kapı var.
Bak baby şimdi basket atacağım. İyi izle. Hala süt istiyor oradan.
Aynen.
Hop. Hayır olmadı.
Hayır, atamadın.
Ne demek gülüyorsun oradan bana? Bak ben <laughs> süt vermem diyormuş. Alamıyorum da top.
Alamıyorsun. Topu da alamıyorsun.
Topu da alamıyorum. Top gidiyor.
<laughs> Ama bazen böyle olur yani.
Bak buradan atacağım. Aynen. <laughs> Hop. Nereye gitti bu?
Bahçenin dışına mı attın sen o topu?
Sanırım dışına attım. Duramadım. Şimdi atacağım canlar.
Hop diye.
Hop.
Hop. Hayır.
Bu topta sorun var.
Potadan döndü.
Bu topta sorun var. Aldım. Hop. Anam kafam.
Ay, çarptı resmen.
<laughs> Tamam sana son kez süt veriyoruz artık. Bölümü bitiriyoruz. Anlamadım. Bölüm boyunca süt istedin. Hiç çişmiş de yapmadı.
Aynen,
Sürekli süt istedi. Sürekli süt istedi.
hep süt istedin ya.
Bu kadar süt nereye gidiyor bilmiyorum.
Emzik istedin. Uykum geldi, yatır beni dedin. Yatırdık, uyumadın.
Uyumadın da. Aynı Yağız'ı şu an görüyorum <laughs> gözümün önünde.
Evet. Evet. Bebekken yazda böyleydi.
Bak sütü içiyor. Tam da bitirmiyor sanırım. Hop geri atıyor.
Ay, yap diye fırlatıyor.
Şimdi emzik istiyor.
Emzik.
Bir tane de emzik verelim de canlar. İçimizde kalmasın. Daha sonra yeter bu kadar. Bir de emziğini verelim. Emziği neredeydi?
Emziği attı. Orada kaldı.
60'tı sanırım buradan değil mi? Şurada bir yerde kaldı emzik. Emzik.
Hayır, biberon bu.
Emzik kayıp.
Gelmişken alsana.
Dursun alacağım onu sonra da emziği bulamadım.
Ya giderken işte götür, şunun arkasına kaçmış emzik.
Bak.
Yani artık yeter dostum, yeter. Daha da başka bir şey yapmam sana. Son emziğini veriyorum, benden bu kadar.
Yavrucuğum sen cıbıl cıbıl üşümüyor musun?
Hiç de bilmiyorum, havada güneşliymiş gerçi. Tamam, emziği de attı. Ne istiyorsun şimdi? Uyumak istiyor.
Uyku aç.
Hiç de güvenilmiyor. Hiç de güvenilmiyor. Canlar bunu yatağına yatırıp bu bölümü bitirelim.
Ya ama çok tatlı değil mi ya?
Çok çok tatlı ama bakması çok zor. Farkındaysanız 10 dakikada hiç oturmadık. 4 kere 5 kere mama yaptık. 6-7 kere emzik verdik. 2 kere de uyuttuk yani. Çok zor.
Kanalımıza buradan abone olabilirsiniz.
Burada çok güzel video var.
Burada da çok güzel bir video var.
İzlemediyseniz onları da kaçırmayın.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.